Dişlerde yetersiz bakım ve ihmal sonucunda ağrılar meydana gelebilir. Bu ağrılar sıcak soğuk hassasiyetiyle başlayıp gece uykudan uyandıran ağrılara kadar şiddetlenebilir. Bu durumda yapılması gereken ilk şey diş hekimine gitmektir. Ancak gece uykudan ağrıyla uyandığınız durumda eğer ki diş hekimine gidebilecek fırsatınız yoksa bir ağrı kesiciyle o geceyi geçirip sabah yine ilk iş diş hekimine gitmenizde fayda vardır. Geceleri dişiniz ağrıdığı zaman evde uygulanan o yere alkol basma ya da aspirin basma gibi işlemleri kesinlikle uygulamamanız gerekmektedir. Çünkü bu işlemler diş etinize de zarar verebileceği için diş hekiminizin uygulayacağı tedaviyi geciktirebilir, hatta olumsuz yönde etkileyebilir. Diş ağrılarını gidermek için aynı zamanda antibiyotiklere de başvurulabilir. Ancak antibiyotikler sadece hekiminizin gerekli gördüğü ve reçete ettiği durumlarda kullanılmalıdır. Genellikle dişinizde eğer bir iltihabik durum varsa, yüzünüzde şişlik varsa ya da herhangi bir sistemik rahatsızlıktan dolayı hekiminiz işlem öncesinde önlem amaçlı antibiyotik kullanmayı uygun görüyorsa antibiyotikler reçete edilir. Antibiyotik sadece oradaki enfeksiyonun çevre dokulara dağılmasını engellemek amacıyla kullanılır. Dişinizi tedavi etmez. Dişinizin tedavi olması için oradaki etkenin ortadan kaldırılması gerekir. Antibiyotik sadece dişinizin etrafındaki iltihabın çevre dokulara yayılmasını engellemektedir. Ancak dişinizi tedavi etmez. Bir süre ağrıyı ortadan kaldırsa da tekrar etken ortadan kaldırılmadığı sürece tekrarlayacaktır. Bu nedenle diş hekiminize gidip ağrıyan dişi gösterip tedavi olmanızda fayda vardır.